Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Şu anda sol e, yanımda akmakta olan görüntüler yaklaşık yirmi dört saattir sosyal medyada <clears throat> en çok kullanılan görüntülerin başında geliyor. Çünkü e, yeni bir jeopolitik doğuran yeni bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Çin Halk Cumhuriyeti biliyorsunuz bütün güney pazarlarında Türkiye'nin milli ve yerli savunma sanayinin de en büyük rakiplerinden biri. Aynı zamanda özellikle Afrika ve Asya coğrafyasında ihtiyacı olana bol miktarda silah satmasıyla da mem- e, meşhur. Bu bölgede, yani Sudan'da yaşanılan son gelişme esasında Türk-Çin rekabetinde yeni bir dönüm noktası da oluşturdu. Şöyle söyleyeyim. Sudan ordusu tarafından kullanılan Akıncı TİHA'mız Çin'e ait F K iki bin hava savunma sistemini imha etti. Bütün bu yayınlar bu konuyla bağlantılı. Çin yapımı F K iki bin Birleşik Arap Emirlikleri tarafından Sudan'daki kanlı milis teşkilatına Sudan ordusundan kullanmakta olduğu Türk SİHA'larına karşı kullanılmak üzere verilmişti. Yani Bayraktar T B ikiler ve Akıncı TİHA'lar. E, bağımsız kaynaklar bu, bu savunma sistemlerinin Çin'den ithal edilip <clears throat> Etiyopya veyahut Libya Çat üzerinden Muhammed Hamdan Dagalo isimli bir elebaşının liderliğini yaptığı yasa dışı, gayrimeşru ve soykırımcı kabul edilen bu milislere teslim edildiği yönünde. Yine aynı kaynaklar son üç ayda bu sistemin, yani F K iki binin bu bölgede görevlendirilmesinin e, Sudan ordusunun hareket kabiliyetine bir miktar darbe vurduğunu da belirtiliyor. Şimdi tarih ve yer olarak on Şubat iki bin yirmi altı gösteriliyor ve Güney Kordovan et Dübeybat e, e, Sudan Hava Kuvvetleri e, milislerin F K iki bin sistemini lançer, radar ve kontrol üniteleri dahil tespit ediyor. Akıncı yüksek irtifadan High Altitude Long Endurance keşif yaparak sistemi görüntülüyor. Roketsan üretimi güdümlü mü-, mühimmatlar büyük bir olasılıkla MAMLE veya Kemankeş tipi bir, e, güdümlü mermi kullanıyor.
Vuruş sistem tam operasyonel haldeyken radar, radar aktifken gerçekleşiyor. Bu da Akıncı'nın düşük radar izi ve hassas güdüm kabiliyetini bir kez daha göstermiş oluyor. Yani radar tam teşkilatlı ama yakalayamıyor Akıncı'yı bu sefer. Ve e, Korgeneral Asım Avat Sudan ordusundan yıkımı doğruladı ve e, de, drone depolarını da vurduklarını belirtti. Yani Akıncı TİHA öyle bir görev yapıyor ki Çin'in çok iddialı hava savunma sistemini yerle bir ediyor, ezip geçiyor ve devamında da e, ciddi bir şekilde e, büyük bir çabayla drone fa- e, depolarını da vuruyor. Bu gerçekten yeni bir e, Sudan'da bir savunmayı ezmemiz yeni bir aşama. Ama Afrika'nın her cephesinden görüntü ve bilgi yağıyor Türkiye ile bağlantılı. İşte arkadaşlara rica ediyorum, onu veriyorlar şimdi. E, bu görüntüler Mogadişu limanından çekildi. Hep sizlere anlattım. Yani e, Sancaktar e, amfibi çıkarma gemimiz, e, Gökova Tabya sınıfı fırkateynimiz ve Burak sınıfı e, korvet e, Bafra'mız Mogadişu'ya ulaştı. E, tatbikatlar yapa yapa geldiler. Çok güzel karşılandılar. Büyük törenler. Görüyorsunuz e, Somalililerin nasıl karşıladığını. Yani Türkiye bu bölgeye F on altı gönderdikten sonra seçkin bir donanma göndererek e, bir kez daha Somali ile bağlantılı bir gelişmede ne kadar hassas olduğunu ve nasıl bir kimlik taşıdığını göstermiş oluyor. Bu donanmalarımız tabii dönüşümlü olarak artık sabitleniyor Somali'ye. Çünkü e, Çağrı Bey e, Derin Deniz Araştırma ve Delme e, gemimiz buraya intikal ettiği an itibariyle e, bu donanma bir Türk varlığı olan Çağrı Bey'i ve oradaki petrol arama sistemlerimizi olduğu gibi koruyacaklar. Kaç yıl sürer bilmiyoruz. Hepimiz geleceğe dönük kilometre taşlarıyız. Biz varız, yarın yokuz ama o donanma, o sistemler, her şey e, Türkiye'nin yararına bir şekilde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından geliştirilerek e, devam edecek. E, bu da açık bir gerçek. Somali ile ilgili bir başka gövde gösterisi daha ifade edelim. Şimdi o görüntüler de akıyor.
Bu dev bir ordu görüntüsü gördüğünüz gibi. Efendim, Somali Federal Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve Silahlı Kuvvetler Başkomutanı Doktor Hasan Şeyh Mahmut Mısır'daydı ve Mısır Savunma Bakanı eşliğinde Mısır Arap Cumhuriyeti'ne yaptığı bu ziyaret sırasında Afrika Birliği Somali Destek ve İstikrar Misyonu'na katılmaya hazırlanan Mısır kuvvetlerini denetledi. Şimdi bu gördüğünüz ordu yakında Somali'ye intikal edecek. Afrika Birliği Somali Destek ve İstikrar Misyonu bir uzunca bir süredir var olan bir e, istik, e, istikrar ekibi. Uganda var, Etiyopya var, Cibuti var, Kenya var ve Mısır askerleri. Yaklaşık on on iki bin askerden oluşuyor bunlar ve Somali'nin belirli bölgelerinde istikrarı sağlıyorlar. Bir ara Etiyopya'yı çıkarmıştı Somali. Somaliland'le bağımsız bir anlaşma yaptı diye. Sonra o anlaşmayı Türkiye rafa kaldırttı. Etiyopya ile Somali'yi bir araya getirtti ve Somali'nin askeri varlığı devam ediyor ama belli olmaz. Çünkü Sudan'da çevirdikleri dolaplar Somalililerin e, gerçekten büyük bir e, pardon Etiyopyalıların büyük bir tepkiye yol açmış durumda. Son görüntülerimiz arkadaşlar e, Etiyopya'dan akan görüntüler Amhara ve Tigray bölgelerindeki çatışma alanlarından geliyor. Tigray bölgesinde şu anda çok büyük bir çatışma yok. Etiyopya ordusunun büyük bir yığınağı var. Bu yığınak Tigray Kurtuluş Cephesi'ne karşı mı? Yoksa Eritre ile yapılacak bir savaş için mi onu bilemiyoruz. Daha henüz o tam netleşmiş değil. Fakat yer yer yaşanılan çatışmalar var. Ama Amhara bölgesinde durum vahim. Kim açısından? Addis Ababa açısından. Çünkü e, buradaki direniş örgütleri e, Etiyopya ordusunun ağırlıklı olarak Tigray bölgesine kaymasından <laughs> sonra hemen hemen bütün bölgeyi kontrol altına almış gibi gözüküyorlar. Hatta e, Am- Amhara Kurtuluş Ordu, Ordusu'nun Addis Ababa'yı tehdit edecek boyutta ilerlemeler gösterdiği de ifade ediliyor. Ee, yani Etiyopya'nın çok ciddi bir zorluğu var. Bu zorluk esasında Sudan'da yapmış olduğu seçimden kaynaklanıyor. Eğer Sudan Savaşı'nda milislere Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteğiyle bir takım destekler vermeseydi, Ve biraz daha tarafsız kalsaydı belki içeride biraz daha rahat olabilirdi. Öyle düşünüyorum. Şimdi Etiyopya'yı hep beraber yakından izleyeceğiz. Afrika'nın en kalabalık ülkelerinden biri ve sürekli çatışma haberi geliyor. Hoşça kalın.